Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte 3D yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Öncelikle 3D mobil uygulamasını indirin, ardından kitabın kapağında bulunan hologramı kazıyıp kare kodu okutarak kitabın orijinalliğini rahatlıkla sorgulayabilirsiniz. Kitabın içeriğine baktığımızda soruların 3 boyuttan oluştuğunu görüyoruz. Testler üzerindeki kare kodu okutarak tüm soruların videolu çözümlerini izleyebilirsiniz. Ayrıca video çözümlerine 3dyayınları.com adresinden veya 3D YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Şöyle bir sorulara göz gezdirelim. Mor kısımda bulunan 3 düzey konu testlerinde sorular zorluk derecelerine göre sınıflandırılmış. İlk 3 soru kolay, son 3 soru zor, diğer sorular ise orta seviye olarak belirlenmiştir. Turuncu kısımda bulunan testler ise ÖSYM'nin geçmiş yıllardaki birikimleri göz önüne alınarak birebir ÖSYM testlerinden hazırlanmıştır. Mavi kısma baktığımızda ise ünite aralarında konuyu geriye doğru tümevarım tekniğiyle tarayan genel tarama testleri ile siz öğrencilerin son ana kadar tüm konuları dinamik bir şekilde hatırlaması amaçlanmıştır. Başka bir kitapta görüşmek üzere, hoşça kalın.